Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda size umrenin bütün aşamalarını safha safha anlatacağız. Umre ne kadar önemli bir ibadet olduğunu anlamış olacağız. Umre ne kadar sürer? Umre ibadeti en fazla 4 saat sürer. Mekke yakınlarında mikat sınırında ihrama girilir. Yani ihram denilen örtüye bürünmektir. Daha sonra tekbir, tehlil, telbiye ve salavat-ı şerifler getirilerek Kabe-i Muazzama'ya gelinir. Kabe tavaf edilir. Tavaf namazı kılınır. Safa Merve tepeleri arasında say yapılır. Tıraş olunur, ihramdan çıkılır. Bu şekilde umre tamamlanır. Ancak bu anlattıklarımız umrenin muhakkak olması gereken esaslarıdır. Umrede bunlardan başka ziyaret edilmesi gereken yerler de vardır. Umre, ihrama girerek başlanan bir ibadet. Erkekler iki parçayla ihrama girerler. Bayanların ihramı ise kendi elbiseleridir. Mikat mahallinde niyet edilerek Mekke'ye doğru hareket edilir. İhramlı vaziyette iki rekat ihram namazı kılınır. Telbiye ve tekbirlerle Mekke'ye, hareme doğru hareket edilir. Cidde'den giriş yapılırsa Mekke'ye 130-140 kilometre mesafe var. Medine'den giriş yapılırsa 450 kilometre ihramlı olarak ziyaret edilir. 5-6 saat ihramlı kalınıyor. Otele yerleşiliyor, 1-2 saat hazırlık yapılıyor, abdest alınabiliyor. Umre ibadetini yapmak için hareme gidiliyor. Kabe'yi ilk gördüğümüzde dua etmek gerekiyor. Bununla ilgili bir hadis var. Kabe'yi ilk defa görenin duası makbuldür. Ya Rabbi, yapacağım umreyi, tavafı kabul et demek gerekir. Tavaf başlar. 7 şavt. Bu tavaf metafta yapılırsa yarım saat 45 dakika sürer. Hac zamanı 1,5 saate kadar çıkar. Çünkü çok kalabalık oluyor. Hacerül Esved önünde çok yoğunluk oluyor. 45-25 dakika 1 saatlik tavaf sonrasında 2 rekat tavaf namazı var. Bu sünnettir. Mümkünse makam-ı İbrahim'de kılmak gerekir. Sonra say ibadeti başlar. Safa'dan başlar. 15 dakika sürer. Önce say niyeti edilir. Ya Rab, senin rızan için say yapmaya niyet ettim. Bu ibadeti kabul et, bana kolaylaştır. Bismillahirrahmanirrahim denir. Merve'ye doğru yürünür. Bu gidiş 6-7 dakika sürer. 400-500 metre yürüme mesafesi. 7 kere gidilip geliniyor. 3 gidiş, 4 geliş. 45 dakika çıplak, çıplak ayakla mermer yolda yürünür. Oldukça yorucudur. Merve'de bitiyor. Her gidiş dönüşte Kabe'ye istilam yapılır. Avuçlar kaldırılıp Kabe'ye selam verilir ve avuç içi öpülür. 7'ye tamamlayıp Merve'de bitiriyoruz. Dua ediyoruz. Say tamamlanmış oluyor. En son tıraş olarak umre biter.
İhramdan çıkmak için tıraş olmak şart. Erkekler için orada çıkışta berberler var. Otelde tıraş olunabilir. Kişi kendisi tıraş olabilir, hanımı tıraş edebilir. Tavaf, say, tıraş olma süreci toplam 4 saat. Bu süreyi insanın genç olması, yaşlı olması, tecrübeli veya tecrübesiz olması etkiliyor. Tıraş için jilet kullanmak sünnettir. Bütün bu anlattıklarımız umre ibadetinin ne kadar süreceğini ifade etti. Bir de umre ibadeti bir ziyaret, seyahat, tatil gibi de düşünülebilir. 3 gece, 4 gün Medine, Resulullah'ın kabri, Uhud ziyaretleri. İnsan pazartesi gitse perşembe günü Mekke'ye geçebilir. Mekke'ye geçmeden önce ihrama girmek gerekiyor. Zuhru Hurufiye Mescidinden Mekke'ye geçilir. Türk hacıları ortalama 4 gün kalıyorlar. Normalde 8 gün kalmak sünnettir. Medine süreci 4 gecedir. Mekke'ye geçilir. 4 gece Mekke'de kalınır. Toplam 8 gün. Ekseriyetle Türk hacıları 15 gün kalıyorlar. 15 gün umre en uygun olanıdır. 50 tavaf yapmak sünnettir. Adapte olmak 3 gün sürüyor. 20 günlük planlamalar var. Yaşlı hacılar tercih ediyorlar. Anadolu'dan Türk hacılarının talep ettiği 28 günlük programlar var. Ramazan umresi de var. Umre neresidir? Kabe, Mescid-i Haram, Sevr Dağı, Sevr Mağarası, Arafat, Arafat Dağı, Müzdelife, Mina Dağı, Akabe, Hudeybiye, Cidde, Medine, Mescid-i Nebevi, Kuba Mescidi, Baki Mezarlığı, Uhud Bedir Şehitlikleri, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali Mescitleri, Mescid-i Kıbleteyn. Umrenin anlam ve önemi. Umre bir ibadettir. İhrama bürünerek Kabe'yi tavaf etmektir. Umrenin gerektirdiği bütün şartlara uyarak tavaf ibadetinin tamamlamaktır. Şimdi bir mümini düşünelim. Hayatı boyunca Allah'a iman etmiş, Kur'an-ı Kerim'i okumuş, Allah'ın emir ve yasaklarına mümkün olduğunca uymaya çalışmış. Fahri Kainat Efendimiz'i aleyhissalatü vesselam sevmiş, saymış, onun hayatını okumuş, öğrenmiş, dinlemiş. Onun sünnet-i seniyyesini kendine rehber edinmiş. Ve hayatı boyunca Peygamber Efendimiz'i aleyhissalatü vesselam Mekke'yi, Medine'yi merak etmiş. Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatü vesselam nerede yaşadı? Hangi mekanlarda yaşadı? İslamiyet nereden dünyaya yayıldı? O mübarek mekanlar nasıl mekanlardır? Nasıl coğrafyalardır? İşte umre bütün bu soruların cevaplarının bulunabileceği çok güzel bir ibadettir. Aynı zamanda bir ziyarettir. Efendimizin aleyhisselam çocukluk ve gençlik yıllarının geçtiği, peygamberlik vazifesiyle vazifelendirildiği mekanlar Mekke ve Medine'dir.
İlk vahyin gelmeye başladığı Hira mağarası, ashab-ı kiramın İslamiyet'le tanıştığı Mekke sokakları, vahye tanıklık eden o mübarek topraklar, tepeler, dağlar, Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarının yaşandığı meydanlar. Bütün bu coğrafyalar aynı zamanda sahabe-i kiramın yaşadığı yerler. Hazreti Ebubekirler, Ömerler, Osmanlar, Aliler, Hamzalar, Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe, Hazreti Fatma radıyallahu anhuma ecmaîn. İşte biz bu umre ibadetini yapmakla bütün bu sahabelerin hatıralarının izlerinin durduğu o diyarlara yolculuk etmiş oluyoruz. Kabe'yi tavaf, metaf, say, istilam, tavaf 7 defa Kabe'nin etrafında dolaşmak demektir. Metaf, tavaf alanı demektir. Say, Safa, Merve tepeleri arasında tıpkı Hazreti Hacer annemiz gibi koşmaktır. İstilam, Kabe'yi tavaf ederken Hacerül Esved'in önünden her geçişte elleri açıp Hacerül Esved'e selam vermek ve avucunun içini öpmektir. Kabe'yi tavaf etmek, Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmek, Allah'a samimi bir kalple yönelmek anlamına gelir. Bütün bu iman ettiklerimizi fiili olarak bedeni bir ibadette gerçekleştirmek demektir. Bütün varlıklar, yıldızlar, galaksiler, bütün kainat döne döne bir yaratana işaret ederler. Allah sevgisiyle atomlar, elektronlar, dünya döner. Gezegenler, yıldızlar, güneşler döner. Galaksiler ve kainat döner. Üstelik bütün varlıklar belli yörüngeler üzerinde belli bir hesapla dönerler. İşte umre ve hac ibadetleri de bu dönüşün insan tarafından tasdik edilmesi, insanın bu büyük ibadete katılması anlamına gelir. Kainatın kalbi dünyadır. Dünyanın kalbi Mekke ve Medine'dir. Mekke ve Medine'nin kalbi ise Kabe-i Muazzama'dır. İşte müminler kainatın kalbi olan Kabe'de Allah Allah diye diye dönerler. Kainatla birlikte cümle varlıklar birlikte, yer ve gökle birlikte Allah'ın birliğini haykırırlar. Şimdi bu eşsiz manzaranın bir adım ilerisine bakalım. Kabe bir mihrap, hemen çevresinde Mekke ve Medine'deki camiler, mescitler, o mescitlerdeki saf saf müminler. Biraz daha ötede Arap Yarımadası'ndaki camiler, mescitler, o mescitlerdeki saf saf müminler. Daha ötede Kudüs, İstanbul, Konya, Bursa, Kayseri'nin camileri, mübarek Anadolu topraklarının, Asya'nın, Afrika'nın camileri, müminleri.
En sonunda bütün İslam dünyasının camileri, mescitleri ve saf saf müminleri, 2 milyar Müslümanın Allah demesi ve bütün bunların da ötesinde bütün ülkelerdeki, bütün kıtalardaki, bütün dünyadaki camiler, mescitler, saf saf müminler. Tıpkı bir gül goncası gibi Allahu Ekber nidalarıyla kıyamda duran, rüküye eğilen, secdeye varan müminler. Bütün bu ibadet eden müminlere katılan dağlar, denizler, bitkiler, zikir halindeki, vecd halindeki mahlukat. Neyin çevresinde? Mekke'deki Kabe-i Muazzama'nın çevresinde. Kimin için? Allah için. Hangi kitabın rehberliğinde? Kur'an-ı Kerim'in. Hangi peygamberin izinde? İki cihan güneşi Fahri Alem Hazreti Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatü vesselam izinde. Evet, yerlerde ve göklerde bütün mahlukat Allah'ı anarlar. Varlıklar Allah'ı anmaya, Allah için dönmeye devam ederler. Allah'ın ismiyle, Allah'ın zikriyle bütün varlıklar büyük bir vecd, cezbe ve istiğrak halindedir aslında. İşte biz bu tabloyu Kabe'yi tavaf ederken çok net olarak görür ve yaşarız. Umre ve hac ibadetleri bizi en geniş ve en derin manada Allah'a ibadetle buluşturan iki önemli esastır. Yaşadığımız dünya ve İslamiyet'in kazandırdıkları, şimdi düşünelim. Nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Günümüz dünyası ne yazık ki çatışmalarla, krizlerle, bunalımlarla dolu. İnsanlar neye inanacaklarını, nasıl inanacaklarını bilmiyorlar. Bu manzara bize neyi hatırlatıyor? İslamiyet öncesindeki dünyayı hatırlatıyor. O halde yapılması gereken belli. İslamiyet'i, Peygamber Efendimiz'i, Kur'an-ı Kerim'i, Sünnet-i Seniyye'yi tekrar öğrenmek, yeniden öğrenmek, yeniden anlamak, yeniden yaşamak. Efendimizin aleyhissalatü vesselam aziz hatıralarını, onun yaşadığı mekanları, coğrafyaları, diyarları ziyaret etmek, günümüzde İslamiyet'ten, ezandan, Kur'an'dan habersiz niceleri var ki aslında iman nurunu arıyorlar. Dünya nurunu arıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Umre'nin sürecini anlattık. Say ibadetine değindik. Umre'nin anlam ve önemini anlatmaya çalıştık. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.